Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaş, oha, bunun üstüne mi çarptı daha deminki yıldırım? Neyse. Arkadaşlar bu yeni bir seri ve bu seride e, kendi Kayra ile beraber şehrimizi, köyümüzü kuruyoruz. Burası belediye binası. Şurada otelimiz var. Ve bu en son sürüm arkadaşlar. Mızrakların da olduğu sürüm. Burası da benim evim. Normalde benim evim şuradaki bu evde arkadaşlar. Burayı seçmiştim ama buranın içi çok küçüktü. O yüzden başkanımız benim için bu evi yaptı. Başkanımıza yani Kayra'ya çok teşekkür ederim. Dünya benim olsa da başkanımız Kayra arkadaşlar. Hemen şuranın çıkışına gelip gidebileyim diye bir tekne koyalım. Ama öyle normal Minecraft teknesi koymayacağım arkadaşlar. Ver bakalım. Speedboat. Bundan başka tekne var mı? Yoktur diye düşünüyorum. Evet, yokmuş. Ver abi bunu. Yalnız rengi bu mu ya? Rengini bunun güzelleştirebilir miyiz acaba? Eşyalarda belki rengi, rengini bu ne? Ha, golem heykelleri. Rengini değiştirmemiz için bir şeyler vardır. Yok. O zaman şunlarla değişiyor mu? Siyah ver bakalım. Ama ölüyor. Neden ölüyor? Bunların, bunlar niye sönüyor? Lan öleceksen öl artık. Adam bu. Ver abi. Denizin ortasına koydum. Şimdi bir şey yok, evet. Boyayabiliyor muyum? Hayır. Sür. Evet. Böyle karşıya geliş gidişlerimizi yapacağız. Aslında aklıma bir şey geldi. Artık buranın başkanı benim. Ve Kayra'ya da bunu haber edeceğim. Ona biraz da ben başkan olmak istediğimi söyleyeceğim ve artık kendimin başkan olduğunu söyleyeceğim. Burayı boş ver.
Evet, hemen şöyle araç arabalara bakalım. Ama bu ne? Bildirim bildirime bakma. Hmm, aslında limuzin var ama limuzini ben süremem. O yüzden benim için en iyi araba hangisi olabilir acaba? Ben kendim şu üstü açık arabayı kullanabilirim. Bakalım, arabamızı koyalım. Oy. Yani iki tane geldi. Birini geber. Geber. Bir, iki. İki vuruşla öldü. Sür bakalım. Evet, bu artık benim arabam ama buna eğer takmam lazım. Umarım mod bozulmuş olmaz ve bunu, bu arabaya eğer takabilirim. Bazen mod bozuluyor ve eğer takamıyorum. Hah, takabiliyorum, tamam. Eğer bizim anahtarımız gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle burada da şehrimizin haritası var. Şurada arkadaşlar otelimiz var. Burada manzaraya karşı bir villamız, tarlalarımız var. Ee, herhalde şurası da benim eski evimdi. Şu siyah noktada arkadaşlar şu an bulunduğumuz nokta. Burası benim eski evimdi ancak yeni evimin haritasını çekemedim maalesef. Hatta dört bir yanda bu var, bu harita var. Bence ben şuradan bir harita alayım ve kendi evimin olduğu yeri de şey yapayım. Bir dakika, aklıma çok iyi bir şey geldi arkadaşlar. Hemen şuradan harita alalım. Boş harita. Şimdi aklıma bir şey geldi. Kır abi burayı. Kır. Topraktan olacak ama benim için sıkıntı değil. Hemen şöyle dörde dörtlük bir alan çizelim. Aslında dörde dörtlük değil de. Şöyle yapsak daha iyi olur. Şimdi bize parlayan bir şey alalım. Parlayan eşya çerçevesi. Evet, şimdi en ortada bu harita olacak. Evet, en ortada bu harita olacak. Arka tarafına da aynısını yapalım.
En ortada bu harita var abi. En ortada. Şimdi ben gideceğim. Ama dur, buna ihtiyacım yok. Şöyle yapsak da olur. Şurayı kıralım. Ne oluyor oğlum orada ya? Evet evet. Tamam, sıkıntı çözüldü. Evet, haritamız çok iyi olacak. Şimdi buraya bu haritayı koyacağım. Bunun yanına ise benim evimin olduğu yeri, bunun diğer tarafına ise otelin arkasındakini koyacağım ve böylece bir harita oluşmuş olacak. Aslında büyütsek daha iyi olur. Evet. Bu yani üstte de üstte de şu tarafa doğru. Üstü de ayarlarız. Belki üstü kırarız, bilmiyorum. Evet, şimdi harita bana boş yer bulucu olsun. Yer bulucu daha iyi olur abi. Nerede hemen yer bulucu harita boş? Aynen, boş yer bulucu harita. Ver abi. Şimdi bunu kendi evimin orada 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 çekeceğim. Benim evim şu adada mıydı? Şu tarafta. Yo. Neredeydi benim evim? Benim evim şu taraftaydı. Aynen. Tam tersi. Yo. Oğlum benim evim he burada. Tamam. O zaman bunu düşündüğüm yere mi koyacağız? Şöyle buradan biraz daha ilerleyelim. Çekersem büyük ihtimalle burayı alacak. Şurayı. Evet, benim evimde şeyi şurayı aldı. Şimdi şu haritayı biz nereye koyduk? Şuraya koyduk. Bu burada bir yerdeydi. Harita nerede? Aha burada. Şimdi ben bunu nereye koyacağım ki acaba? Buraya mı koymam lazım? Aynen, buraya koyunca burası tamamlandı. Şimdi dur, şu toprak yerine boş yer boşaltalım. Şimdi şöyle yapacağım. Benim evimin olduğu taraf değil de diğer tarafın, yani belediye başkanının arkasını ve otelin arkasının fotoğrafını çekip aynı şeyi buraya koyacağım ve çok daha iyi bir harita olacak. Bunu daha önceden eski kullandığım Minecraft'ta yapmıştım ama aynen şurası şurası. Şu taraf. Gelelim. Burayı çeksem.
Bu mu? Aynen bu. Ya da şunlara bakalım. Aynı abi, aynı. Şun diğer haritalara abi. Yollayalım, tamam mı? Bu neydi? Benim evimin olduğu yer. Burası normal harita, tamam. Şimdi o zaman bunu alacağım. Bu da burada gelebilir şimdi. Şöyle saati gündüz. Oyuna devam et. Şöyle hava durumunu da açık yapalım. Şimdi o zaman abi biraz daha bayağı bir geriden alacağım ben burayı. Şöyle çeksem. Harita oluştur. Şimdi koyduğumuz yere uyacak mı? Bizim harita nerede? Harita burada. Umarım koyduğumuz yere uyar. Dayı bir çekil. Uydu. Tamam. Ama dur, şunu çek. Çek. Şeye doğru gitmem lazım. Şu şuraya doğru, çünkü buraya doğru mu? Nereye doğru gideceğim abi? Heh, tamam, şu öbür köşede yüklensin diye yapmıştım. Geri gidelim hemen. Evet abi, düşündüğüm çok iyi bir şekilde gidiyor. Şimdi dayıcım bir çekilir misin lütfen? Çekil lan. Yürüyün gidin lan. Tamam. Çok iyi. Alt kısmı oluşturduk. Şimdi yapmam gereken, biz buradayız abi. Bir yukarı gitmemiz lazım. Şimdi benim evim buranın neresinde? Şurasında. Yani ben buraya mı gideceğim? Hayır ama evet mi? Dur, nerede benim haritam abi? Burada. Şu tarafa doğru mu gideceğim? Evet. Şimdi bu tarafa doğru gidip o adanın diğer ucunun ucunu çekeceğim. Böylece yukarıya oluşturmuş olacağız. Şurada çeksem bence uyar abi. Şimdi bu hangi haritaydı ki acaba? Aynen bu düşündüğüm harita. Sen gel buraya abi. Düşündüğüm aynen abi. Aynen aynen. Düşündüğüm yeri çekti arkadaşlar. Resmen fotoğraf çeker gibi ya. Hemen şöyle gelelim. Benim haritam nerede lan? Ha, şurada.
Ve burası da buraya. Şimdi gittiğimiz o yerin yani yani şu tarafın şu tarafa doğru gidip yana gideceğiz. Böylece otelin arkasındaki yerin yukarısı olmuş olacak. Böyle gideceğiz. Şöyle biraz daha gidelim. Tamam ve bunun şu yana doğru olacak abi. Şu köşeye gelince basacağım. Birazcık daha gidelim. Tamam evet, şurayı bir basalım. Düşündüğüm gibi ve harita on bir bu değil abi. on üç olmalı lazım. Şu. Evet abi, denizden oluşan dümdüz bir harita. Şu tarafa doğru gitmem lazım ki şeyi oluştursun. Tamam, bizim köy neredeydi? Şu taraftaydı. Düşündüğüm gibi olacak. Çok iyi oluyor arkadaşlar bu harita. Mükemmel oluyor. İyi ki bu harita fikri aklıma gelmiş. Ve burası da orası abi. Tek yapmam gereken şey benim evin yukarısını bulmak. Benim evimin yukarısını bulmak için hemen evimin olduğu haritayı alırım. Şeye doğru gideceğim abi. Bu tarafa doğru mu gideceğim? Hayır. Şu tarafa doğru mu gideceğim? Hayır. Bu tarafa aynen. Şimdi buranın daha ileri, ilerisini alacağım. Şuranın köşesine geldik mi? Geldik sayılır abi. Şurayı çekelim. Bakalım. Mükemmel bir atlayış. Evet. Çok iyi oldu. Şuralarda yüklensin ve mükemmel haritamız tamam. Bunu istediğimiz kadar büyütebiliriz. Mesela ben şimdi bu koyacağım son parçanın üstüne bir blok daha çıksam veyahut da kenarlarını bir blok daha büyütsem, onlara göre bir blok daha harita çeksem yine haritayı büyütebilirim ama bu kadar yeter abi. Bunu Kayra'ya gösteririm. Böyle bir harita oluşturdum diye arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bu ara tatilde çekebileceğim kadar video çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay.